Arkadaşlar bugün
Merhaba arkadaşlar.
İlk çekiyorum. Bugün ne yapsak diye düşünüyoruz.
Evet.
Ama ne çeksek tabii ki.
Evet, ben de buradayım arkadaşlar.
Biliyorlar senin burada olduğunu. Arkadaşlar oyun yapacaktık. Ama tabii ki biz oyun yapamadık. Neden? Çünkü iPhone telefon lazım bize. Bizim mahallemizde de iPhone telefon yok. Samsung, Oppo falan var. Ama iPhone yok. Ne yapıyorsun lan? Benim babam da var da. O da işe gidiyor.
Hep mi?
Sen daha bilmiyorsun herhalde.
Peki.
Arkadaşlar bugün kahvaltımızı yaptık ama tabii ki bugün Harika abla gelecek. Siz tanımıyorsunuzdur. Yani o harikadır. <laughs> Harika abla diye bir isim koymuşlar. Harika ama gerçek adı. Gerçek adı Harika. Var ya, garip isim. O zaman harikadır.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Tamam.
Şeye,
Nereye?
Nereye biliyor musun? Şirin evlere.
Hadi git, defol git hadi.
Hayır daha yok. Diyor ki daha var diyor.